Oyun dünyasının en çok beklenen yapımlarından biri olan Grand Theft Auto altı yeniden ertelendi.
Lucia, do you know why you're here?
Bad luck, I guess.
Rockstar Games, oyunun çıkış tarihini on dokuz Kasım iki bin yirmi altı olarak güncelledi.
She said she cared about me. She tried to make my world the way she thought it should be.
Şirketten yapılan açıklamada oyunun kusursuz bir deneyim sunması için ek zamana ihtiyaç duyulduğu belirtildi.
The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team.
Erteleme haberi sonrası oyuncular sosyal medyada ikiye bölündü.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
on yıldan uzun süredir beklenen G T A altı, yeni nesil konsollar için geliştiriliyor ve açık dünya oyunlarına yön verecek en iddialı proje olarak tanımlanıyor.
Hands above your head, now!
You stay.
You make the news, isn't it? Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell!
Arc Raiders'ın toplam satışları dört milyonu geride bıraktı.
They said the world above had ended, but endings are only for those who forgot how to begin again.
Nexon'ın yapımcılığını üstlendiği Arc Raiders, satışlarda önemli bir eşiği geride bıraktı.
So you learn to listen, to move quiet, think fast,
Şirketin yaptığı açıklamaya göre Arc Raiders'ın toplam satışları dört milyon kopyayı aştı.
change your mind. Up there,
Ayrıca oyunun eş zamanlı oyuncu sayısı da yedi yüz bini geçerek rekor kırdı.
but if you are brave enough to wander and seek, who knows what you might find.
Nexon C E O'su Lee Jong-hoon, şirket tarihimizin en başarılı küresel lansmanını gerçekleştirdik dedi ve oyunculara teşekkür etti. Jong-hoon, oyuna önümüzdeki dönemde yeni haritalar, araçlar, silahlar ve görevlerin ekleneceğini de duyurdu. otuz Ekim'de piyasaya çıkan Arc Raiders, Steam'in küresel satış listesinde bir numaradaki yerini koruyor. Rüzgarı arkasına alan oyun hız kesmeden yoluna devam ediyor.
Hey, look at us. Uh, they ain't ducks. Come on, Apollo ain't paying enough for this. Uh,
They're combing the streets, searching house to house.
Marvel evreninin heyecanla beklenen oyunu Marvel bin dokuz yüz kırk üç Rise of Hydra bir kez daha ertelendi.
If they arrest you two, they will take you to their headquarters and you will not return.
I'm more concerned with a six-foot cat man who's got claws that can cut through vibranium alloy.
Captain America ve Black Panther'ı aynı hikayede buluşturacak olan yapım, duyurulduğu günden bu yana büyük merak uyandırmıştı.
By my count, that makes two super soldiers loose in Paris. And that's two too many.
Geliştirici Skydance Games yaptığı son açıklamada oyunun çıkış tarihini belirsiz bir süreliğine ertelediğini duyurdu.
The Eye of Force has been found.
Oyun ilk olarak iki bin yirmi beş yılı için planlanmış, ardından tarih iki bin yirmi altının başına çekilmişti. Ancak stüdyo, oyunun kalite standartlarını korumak için daha fazla zamana ihtiyaç duyduklarını belirtti.
It's better if I tackle this one alone.
You may encounter some obstacles.
That won't be a problem.
Marvel bin dokuz yüz kırk üç Rise of Hydra'nın yeni çıkış tarihi henüz açıklanmadı.
He's not very far ahead.
The American boy is right on your heels.
Who the hell are you?
If you wanted us dead, we'd be dead.
Oyuncularsa iki efsane karakteri bir arada görecekleri bu özel yapım için biraz daha beklemek zorunda.
So what do you want? That's far enough!
Stay out of my way!
Stand aside!
I do not take orders from anyone!
I don't have time for this.
Neither do I.
P U B G'nin yapımcısı yeni bir hayatta kalma oyunuyla oyun dünyasına geri dönüyor.
It's time for another weather update. This morning we can expect.
PlayerUnknown Productions uzun süredir geliştirdiği Prologue, Go Way Back adlı yapımın Kasım iki bin yirmi beşte erken erişime açılacağını duyurdu. Şu anda açık beta aşamasında bulunan oyun, erken erişim sürümünde birçok yeni özellikle genişleyecek. Stüdyonun yayınladığı fragmanda hava durumu ve günün saati ayarları, farklı oyun modları ve harita editörü gibi dikkat çekici yenilikler yer alıyor. Oyuncular kendi haritalarını çizebilecek, görseller yükleyebilecek ya da rastgele haritalar oluşturabilecek. Prologue, Go Way Back, altmış dört kilometre karelik devasa bir açık dünyada geçiyor. Her seferinde farklı şekillerde değişen bu dünyada oyuncular yiyecek, içecek ve barınak bulmak için mücadele edecek.
Soğuk hava koşullarında hayatta kalmak, kaynak toplamak ve hava kulesine ulaşmak oyunun temel hedefleri arasında.
And I will bring you peace. I swear it.
PlayStation'ın efsaneleşen yapımlarından Ghost of Tsushima bir devam oyununa kavuştu. Serinin yeni oyunu Ghost of Yotei iki Ekim'de oyunseverlerle buluştu ve kısa sürede büyük bir başarıya imza attı.
Creatures such as you and I cannot resist the call of revenge.
Sony'nin açıkladığı verilere göre Ghost of Yotei sadece ilk bir ayda üç nokta üç milyon kopya sattı. Bu rakam oyunu PlayStation beşin bugüne kadar en çok satan altıncı oyunu haline getirdi. Uzmanlar bu ivmenin devam etmesi halinde Yotei'nin selefi Ghost of Tsushima'nın satışlarını bile geride bırakabileceğini söylüyor. Hatırlanacağı üzere Ghost of Tsushima pandemi döneminde dört ayda beş milyon satışa ulaşarak büyük bir başarı elde etmişti. Yeni oyun Yotei bu tempoyu daha ilk ayda yakalamış durumda.
End of the world.
Görünüşe göre Sony, Ghost serisiyle hem oyuncuların hem de satış grafiklerinin yüzünü güldürmeye devam edecek.
Sometimes I feel like that is what I am.
Sony'nin State of Play Japan etkinliğinde öne çıkan bağımsız oyunlardan biri Inkonbini One Store Many Stories oldu. Oyunda oyuncular üniversite öğrencisi Makoto Hayakawa rolünü üstleniyor. Makoto, teyzesinin kasabadaki küçük marketini yönetmek için kısa bir süreliğine derslerine ara veriyor. Oyuncular rafları düzenleyecek, müşterilere yardım edecek ve onların hikayelerini dinleyecek. Oyun yavaş tempolu ve rahatlatıcı bir deneyim sunuyor. Küçük seçimler müşterilerin hayatlarını etkileyebiliyor ve oyuncular günlük işlerin ve sohbetlerin tadını çıkarabiliyor.
In Konbini, One Store Many Stories iki bin yirmi altıda çıkış yapacak.
Ah, yes!
Lisanslı N B A oyunlarına bir yenisi daha katılıyor.
You ready to suit up?
üç çarpı üç sokak maçı formatına odaklanan yeni N B A oyunu N B A The Run resmi olarak duyuruldu.
And I've seen change, drastic change, and that change is here.
Adında yer alan N B A ibaresinden de anlaşılacağı üzere N B A iki K gibi bu yeni oyunda N B A ile işbirliği içerisinde lisans alınarak geliştirildi. Ancak bu yeni oyun N B A iki K gibi gerçekçi maç simülasyonları sunmayacak. Bunun yerine üçerli takımların karşı karşıya geldiği sokak basketbolu maçlarına odaklanacak. Tabii bu bir lisanslı oyun olduğu için oyuncular tanıdık basketbolcuları seçerek takımlarını oluşturabilecekler.
Yes! The game will never be the same.
N B A Street maçlarında sunuculuk yapan Bobbito Garcia, N B A The Run oyununda da anlatıcı olarak oyunculara benzer bir deneyim yaşatacak. N B A The Run önümüzdeki yıl satışa sunulacak.
Drastic change, and that change is here. Ooh, ooh, we just getting started, y'all. N B A The Run.